Selamlar dostlarım, bugün T V Woman'ın hapishanesinde hapis geldik. Ve dostlarım T V Woman neden bunu bize yaptı bilmiyorum ama bizi buraya hapis bırakmış. Ve bir ton da arkada ekipmanı var, speakerlar var, bilmem neler falan filan, zart zurt her şey var. O yüzden bizim buradan en iyi şekilde kaçmamız gerekiyor. Önce buradan, aa bir dakika, Free Morph mu? Free Morph şu an almayacağım dostum. Buradan yukarı çıkmalıyız. Hop zink, böyle buradan. Buraya acaba ne kadar kolay tamamlayacağız yoksa gerçekten çok zor mu tamam? Ya <laughs> hop zink, açıl bakayım dostum. İşte buradan gidiyoruz. Buradan da aşağı. İşte buradan aşağı. Dostum beni bekle. Hop. Hop bekle. İşte buradan devam. Aslında o kadar zor bir yere benzemiyor. Ama ileride kameramenler varsa ne yapacağız? O zaman bayağı bir zorlaşabilir. Dostlarım bu arada ben bunu tamamlarken siz de videoyu durdurup hemen bir like atın dostlarım. Hop açıl dostum. Hadi dostum. Dostum açılmıyorsun. Ya şu oyunu bin kere oynadım. Hala şunu, <laughs> şunu şuradan almayı unutmuşum. Diğer taraftaydı ya. Diğer tarafta görmeyi unuttum. Hop buradan devam. Aa bir dakika bir dakika. Hemen burada şimdi karşıda bizi bekliyor. Dostum dostum dostum. Karşıya geç. Çok hızlı koşuyor. Bizi yakalayabilir mi? Bilmiyorum, yakalar mı? Hadi koş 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 koş. Gelme bak sakın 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 sakın. Görmüyor musun? Aa görüyor musun? Aa içeride gibi tuvaletler var. Onları bile hapsetmiş buraya. Bu artık. Bu burada da. Beni dostum seni bir gibi tuvalete çevirmiş. T V Man dostumuz. Hop buradan devam. Aa burası. <laughs> Burayı var ya çok iyi yapmış. Ben burada sürekli aşağı düşüyordum ya. Dostlarım haritada o kadar... Aa işte bak şimdi bak şimdi çıldıracağım artık. Aşağıdaki yeri açmayı unuttum. Ben orayı halledip hemen zınk diye geleceğim. Speaker Woman da burada. Dostum selam dostum. Ama şu an seninle hiç selamlaşacak durumda değiliz. Hop buraya açayım. Aa bir dostum bir dostum. Burası işte buradan kaçacağız. Ama burada ne var? Aa <laughs> ya yine mi ya? Her tarafta çikibiler var. Ve bunlar ise Berinin çikibiler. Hop zink. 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 Buradan nereye gideceğiz? Bize bir yol gösterin. Karşıya mı? Tamam, karşıdan gidip orayı açmamız gerekiyor demek. Hop. Neresi açılıyor? Aa, birden oralar açıldı. Tamam devam devam. Buradan yukarıya. Ya dostlarım her tarafta sürekli ya Speakerman var ya Clockman var. Birçok farklı karakter var. Oha bir dakika ses geliyor. Ne bu? Taş. Aa yeni taş. Tamam. O zaman aa dostum dostum dur dur. Zink. Son anda atlattım ya. Ya bizi burada bir Speakerman falan kovalarsa ne yapacağız? Şimdi buradan karşıya. Koş dostum koş koş koş. Şimdi yukarıda acaba bizi kim bekliyor? Lütfen, lütfen zor bir şey beklemesin. Lütfen, lütfen. Aa dostum. Dostum sen kimsin? Yaklaş bakayım bir. Buraya yaklaş. Kameraman misin? Aa dostum dostum dur dur. Tamam dur. Sadece bakmak istemiştim. Hepsi buydu. Hemen hop çevir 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 çevir. Neredesin? Aa dostum dostum. Ya bir şey merak ediyorum. Beni bir yakalasana gel bakayım bir. Oo. Çok iyi duruyordu ama. Sırf onu o kadar seviyorum ki yakalamasına izin verdim. Dostum tamam yürü git yeter. Buradan devam edeceğim. Kaçacağım buradan. Asla yakalanmayacağım bir daha. Hop şöyle. Hop. Arkamızdan geliyor musun? Aa gelmiyor musun? Tamam. İşte burası. Buradan yukarı çıkalım. Hop. Asansörden nasıl birden ışınlandı? Buradan o zaman devam edelim. Buraya asla yanmadan geçmeliyim ki zaman kaybı olmasın. Hop işte bu kadar. Hop. O ileride testereler falan var. Dostlarım onlar bize bir zarar vermez değil mi? Şöyle. Zınk. Aa hiçbir şey, hiçbir şey yapmıyorlar bize. Tamam devam devam.
İşte bu kadar. Biraz daha. Biraz daha dostum. Çok iyiler var ya. Bunlar üzerine zıplamak benim daha çok hoşuma gitti. Neredeyse geldik sayılır. Bir dakika. Hapishanede yine birileri var mı? Şu an kimse yok. Oha yerde, <laughs> yerde bir ton para var. Nereden çıkacağım? Buradan, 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 buradan. Yukarı dostum. Yukarı. Aa, dur dostum. Yukarı. Hadi aç şurayı. Aç şurayı artık. Tamam zink. Dostlarım aşağıda biri de var. Birimiz bir şey yapar mı diyeceğim de yapamaz. Çünkü o şu an bir morf haline dönüşmüş. Aa, yerdeki şeylere bakın. Bunları yeni koymuşlar. Bunlar daha önce burada hiç yoktu. Bu tarz bir tasarım görmemiştim. T V Woman gerçekten her şeyi planlamış ve ayarlamış. Şimdi işte burada zorlanıyorum. Ama bu sefer zorlamadan geçmeliyim. Çünkü T V Woman'a yakalanmak istemiyorum. Ama ileride acaba ilerideki boss kim? T V Woman mı? Yoksa Speakerman mi? Ya da herhangi birisi mi? Yoksa Barry ile işbirliği yapıp karşımıza Barry'i mi çıkaracaklar? İlk vanamız, ikinci vanamız ve artık üçüncü vanamız dostlarım. Artık buradan gidebiliriz. Koş dostum koş. Zınk, zınk. Buradan hemen karşıya karşıya. Hop koş. Koş dostum. Bir de merak ettiklerimden bir tanesi kafeteryada acaba kim olacak? Orada da T V Woman olacak mı? Yoksa başka birisi mi olacak? Hop. Şöyle. Buraya artık tamamlıyoruz hemen. Çünkü buralar bizim için bir çerez haline dönüştü. Çünkü çok kolaylar ve çok rahatlar. Dostlarım şuraya bakın. Oha, bunların burada ne işi var? Bence şu an bize zarar vermezler ha. Verirler mi? Deneyeceğiz. Biz zararsızız. Tamam, sanırım bize zarar vermiyorlar. İşte buradan devam. Link. O bir dakika. İşte, <laughs> işte beklediğim yere geldik. İçeride kim var? Uhu. Orada mısın? Dostum göster kendini, ona göre ona göre geleceğim. Ya işte T V Woman varmış. Bize zarar verme dostum. O kadar senin morph videolarını çektim. Biraz vicdanlı ol. Hadi bak. Hadi bir şey yapma. Arkadan gideceğim, tamam mı? Bak sadece kapıdan geçip gitmek istiyorum dostum. O dur, dur dostum. Aa, T V Man misin? Woman da değilmişsin. Koş. Koş dostum dur. Tamam, yapacak bir şey yok. Seni parçalamalıyız. Diğer türlü buradan kaçış izin vermeyeceksin. Ver şunu bana. Hop, zink. Gel buraya dostum şimdi. Buraya gel bakayım. Hop. O burada zıplıyorsun değil mi? Tamam pardon pardon. Dur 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 dur. dur. Bir dakika konuşabiliriz. Konuşabiliriz dostum. Gel buraya gel. Gel. Şimdi gel. Şimdi gel dostum. Bu V S'de kaybeden sen olacaksın. Üzgünüm. Dostlarım neredeyse geldik sayılır. O kadar çok şeye maruz kaldık ki artık kimle karşılaşacağım bilmiyorum. Her an her şey karşımıza çıkabilir. Aa, bir dakika bir dakika, lazerler lazerler. Oo, dostum dostum. Oh, ya, ya ilk defa ilk defa burada yandım ya. Tamam bir daha bir daha bir daha bir daha. Gel dostum gel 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 gel. Gel bir daha bir daha bir daha. Tamam oh, oldu bu kadar. Bu kadar basitti. Bir daha dostum. Şu kenardan kenardan mükemmel. Şimdi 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 daha buradan bir daha. Gel bakayım gel bakayım. Hop oh be, <laughs> var ya az kalsın yanacaktım. Şimdi tamam geçebiliriz diye. Oh. Ya o kadar ramak kala böyle geçiyoruz ki. Ya o kadar ince bir şekilde geçiyoruz ki çok şaşırıyorum. Tam böyle yanacak gibi oluyoruz. Final boss. Dostlarım. Dostlarım, dostlarım içeri giremem. Hayır içeri girmeyeceğim. Ama girmezsem de çıkamam. O yüzden girmeliyim. Hop buradan devam. Şu Zokkam nerede benim? Bozukam nerede? İşte burada tamam. Speaker, oh Speakerman.
Dostum. Dostum seni öldürmeliyim. Üzgünüm. Üzgünüm, seni çok seviyorum ama öldürmeliyim. Gel buraya. Şuraya baksanıza ne kadar kocaman. Upgrade değil kendisi ama upgrade olmasa bile kocaman bir Speakerman. Hadi dostum öl artık. İşte çok az kaldı. Çok az kaldı. Bir tane daha. Bir tane. Hadi, <laughs> hadi artık dostum. Aha işte bu kadar. Ama patlama efekti yoktu. Keşke patlama efekti de olsaydı. Şimdi nereden? Nereye? Aa keşke şunları bilebilsem ya. Çok güzel olurdu. Tamam. Aa, <laughs> aa bilebiliyormuşum. Dostum ya. Bir de ben pat diye geldim ve bölümü tamamladık dostlarım. Sizce bu bölüm nasıldı? Bence çok iyiydi. T V Woman'ın bizi oraya hapsedeceğini hiç düşünmemiştim ama gayet güzeldi. Bayağı bir keyif aldım. Dostlarım siz de eğer keyif aldıysanız abone olun, like atın ve yorum atın dostlarım. Neyse o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.